Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Nural. Bugün bir sene önce verdiğim söz olan yorum okuma faslını bugün gerçekleştireceğim.
Şöyle bir şey yapacağım. Eğer video bana bir sorunuz varsa bu videomla ilgili ya da günlük hayatta ya da piyle ya da daha da farklı şeylerle ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlardan yazın ve ben de çarşamba günü bu saatlerde video atacağım, soru cevap videosu. O yüzden lütfen üşenmeden aşağıya sorularınızı yazın arkadaşlar. İyi oldu bu videoyu çektiğim.
Evet. Aslında söz verdiğim tarihte yorumları okuyacaktım, bana gelen yorumları, ama bir türlü okuyamadım. Araya çok şey girdi. Onun dışında neden daha sonrasında atmadım diye sorarsanız da aklıma gelmedi. Bir de farklı videolar çıkarttığım için o zamanlar o şey birazcık çıktı. Ben de günlerden bir gün dediğimde, yani birkaç gün önce bu şey aklıma geldi. Bu yorum okuma faslı. Çünkü sonuçta bir yıl önce sözünü vermişim ama bir türlü yapmamışım. Yani bunu da yapmam lazım. Yani sözümü tutmam lazım. O zaman hemen yorumlarımıza başlayalım. Evet. İlk yorumumuz Emre Tural'dan gelmiş. Artık bana da öğretirsin Cem abim. Sana sorum. Neden Pi'yi ezberledin ve kaç günde ezberledin? Şimdi bu yorumu okumadan önce aklıma şey geldi. Ben bu yorum okuma videosunu yaklaşık bir 4-5 kere çekmeye çalıştım ama bir türlü olmadı işte. Ya montaj hatası oldu ya bir takım hatalar oldu okurken ya da ona benzer bir takım şeyler oldu. Hatalı şeyler, yanlış şeyler. O yüzden yani çektim aslında. Söz verdiğim tarihten hatta bir gün önce çekmiştim. Ama yani atamadım. Bir takım sebepler yüzünden. Evet. Şimdi bu yorumu kardeşim atmış. Tabii ki öğretirim. Sorusu Pi'yi neden ezberledin ve kaç günde ezberledin? Şimdi Pi'yi ezberlememin aslında bir sebebi yok. Hevesti. Zaten ezberlemeyi seven birisi olduğum için hala.
Yani bu sebeple ezberledin ve kaç günde ezberledin demiş. Tam hatırlamıyorum ama bir 6 günde falan ezberledim. Yani bu arada eğer şu anla alakalı bir soru olursa onu şu anki döneme göre ya da şu anki gidişatıma göre cevaplayacağım. Yani bir yıl önceki zamana göre cevaplamayacağım yani. Bu da bir dipnot olsun. Asya Dural yazmış. Harikasın abicim. Geleceğinde başarılar. Sana bir sorum olacak. Pi'yi ezberlemek zor muydu ve Pi'yi ezberlemek nereden aklına geldi? Pi'yi ezberlemek aslında zor tarafları da var. Kolay tarafları da var. Eğlenceli tarafları da var. Yani genel olarak evet zordu ama bir yandan da zevkliydi. Pi'yi ezberlemek de ben 6. sınıftayken bizim matematik hocamız bize pi sayısını ezberlemeye çalışan büyük sınıfların videosunu göstermişti. Ben de birazcık hırslandım. İlk o zaman başladım ama o zaman çok fazla ezberleyememiştim. Asıl fazla ezberleme olarak 7. sınıfta başladım. Yani bu şekilde. Hüseyin Kurtoğlu yazmış. Tebrikler kuzen. Başarılı bir çalışma olmuş. Sorum. 1396 pi sayısını ezberlemenin kolay püf noktaları var mı? Eğer var ise bu konuda bize biraz tüyo verebilir misin? Evet. Öncelikle teşekkürler. 1396 pi sayısının basamaklarını ezberlemenin aslında birçok yöntemi ve metodu var. Yani ben kendi kendime bir püf nokta oluşturdum. O da blok blok, yani kimi basamakları biner şeklinde, kimi basamakları onar şeklinde, kimi basamakları on biner şeklinde. Tabii bunların kullanma, bu blokları kullanma sıklığım tabii ki farklı. Yani kimisini çok kullandım, kimisini az kullandım, kimisini hiç kullanmadım. Ben daha çok yüzlük ve ikilik olan blokları kullandım. Bir de şöyle bir şey yaptım. O da uyumlu hale getirme. Yani örneğin son rakamları aynı olan onluk blokları yan yana getirme ya da öyle bir şey oluşturma ya da diyelim ki 7 tane basamak var. Bunları ikişer ikişer, üçer şeklinde son basamakları aynı olacak şekilde oluştururum. Bu da ayrı bir uğraş gerektiriyor. Yani diyelim ki şöyle 52 52 310 yok, pardon, 52 32 312 mesela. Bu da yani bir uyumlu hale getirdim. Yani bu şekilde yöntemler var.
Yani evet, bu kadar. Defne Şahin yazmış. Tebrik ederim. Çok emek harcamışsın. Sana en pratik ezberleme yolu. Daha demin söylediğim gibi ya blok blok ayarlama ya da sayıları uyumlu hale getirme. Yani bu şekilde ezberleyebilirsiniz tabii ki. Artık o rakam şeyi de size kalmış yani. Ezberleme sayısı. Sniperion yazmış. Bu da benim yine arkadaşım. Pi sayısını neden ve nasıl ezberlemeye başladın? Sana bir yararı oluyor mu? Şimdi öncelikle ilk sorudan başlayalım. Pi sayısını neden ve nasıl ezberlemeye başladım? Pi sayısını ezberleme sebebim aslında heves. Bir de hırs. Yani onları geçme çabası, geçebilir miyim? Yani bu sebeple başladım. Ve nasıl ezberlemeye başladım? İşte aynı şekilde bir dakika. Evet. Nasıl ezberlemeye başladım? Ben ilk başladığım zaman daha çok uzun bloklar halinde işte 1 milyon falan ya da yani ona benzer şeylerde, yani ilk önce ben aslında çok böyle bir hedefim yoktu. Böyle bin tane ezberlemek ya da 1400 tane ezberlemek ya da 300 tane ezberlemek gibi bir hedefim yoktu. Ben sırf bir challenge amaçlı basitten başladım. Yani acaba geçebilir miyim diye. Yani o şekilde ezberlemeye başladım. Sana bir yararı oluyor mu diye sormuş. Bana bir yararı hem bir uğraş alanı hem aynı zamanda beyin jimnastiği yapıyorum. Çünkü sayıları sürekli ezberlediğim için, bunu aklımdan geçirdiğim için aynı zamanda beyin jimnastiği de yapmış oluyorum. Yani bu yönden faydalı oluyor. Evet. Farcan Değirmenci yazmış. Cemcim, öncelikle tebrik ederim. Sorum ise pi'yi ezberlemeye ne zaman ve neden karar verdin? Bu senin için ne kadar zor oldu? Pi'yi ezberlemeye 6. sınıfın yazına doğru, yok pardon yazı değil, 6. sınıfta başladım, ortasında tam hatırlamıyorum ama. Ve neden karar verdin? Heves. Bu senin için ne kadar zor oldu? Bazı zor olan yanları var, bazı kolay olan yanları var. Ama genel olarak tabii ki biraz zordu. Ama zevkli yanları da vardı. Defne Şahin yazmış. Çok güzel olmuş. Videon basamakları ezberlemen büyük başarı, tebrik ederim. Ben de teşekkür ederim.
Pantheon Öze. Bu da benim yine arkadaşım okuldan eski. Pi ezberlemek için harcadığın zamanı başka bir şeye harcasaydın o şey ne olurdu? Evet, bu yorumu hatta en iyi 3 yorum videosunda birinci yorum seçmiştim. Şimdi hatırladım. Şimdi bu soru birazcık ironik olduğu için buna nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum ama örneğin şöyle bir teknik bir cevap verebilirim. Örneğin bu zamana bu pi ezberlemeye ayırdığım zamanı örneğin 1000 1500 parçalık bir puzzle'a ayırsaydım o puzzle'ı çözerdim yani, o şekilde cevap vereyim. Yine de yorumun için teşekkürler. Unutmadım. Bu yorumu çünkü almıştım. Teşekkürler. Barış Reyhani yazmış. Bu da yine arkadaşım. Seni tebrik ederim ve şunu sormak istiyorum. Play'i P'yi demek istemiş herhalde. Pi'yi ezberlemek nereden aklına geldi? Kaç yaşında ezberlemeye başladın? Pi'yi ezberlemek aslında 6. sınıftayken bizim hocamız bize büyük sınıfların Pi'yi ezberleme yarışını göstermişti Pi gününde. Aynı zamanda bunun dışında bir takım etkinlikler olmuştu ama bize böyle bir şeyi göstermişti. Pardon, konferans salonunda gösterilmişti bu. Ben oradan ilhamla challenge amaçlı, meydan okuma amaçlı kendi çapımda ezberlemeye çalıştım. Yani bu şekilde. Kaç yaşında ezberlemeye başladın demiş. 6. sınıf kaç yaşında oluyor? 12 12-13 yaş aralığındayken ezberledim. Yusuf Gündüz yazmış. Bu da yine arkadaşım. Öncelikle seni gerçekten tebrik ediyorum Cem. Sorularım ise ne kadar zamanda ezberleyebildin? Çok zor oldu mu? Daha da ilerletmeyi düşünüyor musun? Ve biraz kendinden bahsedebilir misin? Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Ne kadar zamanda ezberleyebildin? Ortalama 5-6 gün, 7 gün olabilir. Tam hatırlamıyorum. Çok zor oldu mu? Bazı zor tarafları var, zevkli tarafları var ama daha çok zordu. Ama bu demek değildir ki yani ezberlenemeyecek kadar da değil yani. Daha da ilerletmeyi düşünüyor musun? Yarışma olursa bir yerde ya da bir topluluk yarışma gerçekleştirirse neden olmasın? Yani ezberlerim, challenge, meydan okuma ya da yarış olursa tabii ki ezberlerim ve ilerletirim. Ve biraz kendinden bahsedebilir misin? Nasıl bahsedeyim? Yani kanal olarak mı? Onu çok şey yapamadım ama kanal adına birazcık bahsedeyim. Kanalı ben daha önceden YouTube'da bir sürü kanallar açtım. Yaklaşık 3 tane açtım. Bu dördüncüsü ama üçünü de kapattım. Şu an bu hariç.
İşte daha ilk başta bilgi videoları, daha sonra eğlence, daha sonra oyun gibi. O da çok kısa sürdü zaten. Ve son olarak hatta oyundan önce bir de küple ilgili videolar çıkartmıştım. Daha sonra ise bu yolda ilerledim. İşte bilim sanat deney adı altında video çıkarabileceğim bir kanal açtım. İlk adı Cem Dural'dı. Daha sonra Neden Yüzden oldu. İlk başta bu kanalı açma sebebim de aslında böyle bir amaç yoktu. İşte bilim sanat deney yoktu. İlk önce yani asıl amacım aslında bu pi'yi ezberlediğimi gösterebilmek, yani bunun videosunu çekmek. Aslında bunu çekmemin sebebi ise 9. sınıftayken pi etkinliğinin olmaması ve yani evet, olmaması. Yani öyle bir etkinlik olmayınca ben de ilk önce video olarak atmak istedim. Bari ezberlediklerim boşa gitmesin diye. Çünkü ben önceden öyle bir etkinlik olacağını hocam bana söylemişti ama sonunda bir değişiklik oldu. Bir de okullar kapanmıştı zaten. Öyle bir yol izledim başta. Tabii ki öyle bir hedefim yoktu ilk. Emre Dural yazmış kardeşim. İlk yorum demiş. Evet. L, F, N, D ya da L, F, N, D. Sıradaki hedefim şu ana göre kendimi geliştirmek. Belki o zaman farklı bir cevap verebilirdim. Hem kendimi her alanda geliştirebilmek hem de iyi bir üniversite kazanıp iyi bir meslek edinmek olabilir. Başbuğata helal olsun yoldaş. Sorum ise Pi'yi neden ezberledim? Pi'yi heves edindim. Yani heveslendim ezberlemek için. Bu sebeple ezberledim. Sağ ol yoldaş. Evet. <laughs> Emir Ceyhun Uslu 5x5 küp çözümü videosu atar mısın? Şu anda en fazla 4x4 biliyorum. Ama belki ileride 5x5'i de öğrenirsem atarım yani. Evet. Şöyle gidelim. Oğuzhan Haykır yazmış. Ne kadar zamanda ezberledin? 5-6 gün aralığında, belki kedi de olabilir ama daha üstü değil. Alperen Çevik yazmış. Can, başka hangi tür video atacaksın? O zamana göre buna büyük ihtimal cevap yani cevabım farklı olurdu. Şu ana göre cevap vereceğim için başka ne tür video Videolar sorusuna bilim sanat deney adı altında birkaç tane video atacağım yani. Yani birkaç tane değil de video atacağım yani, öyle söyleyeyim. Evet, bu da şey bunu en iyi 3 yorumdan ikincisiydi. Diğeri ise Yusuf Gündüz'ün yorumuydu. Yine hepsine ayrı ayrı teşekkürler. Bu yorumu seçmemin sebebi şey olması, böyle komik olması bana komik geldi, bir de ironi olduğu için. Vladimir Lenin yazmış. Bu da herhalde nickname profilinde. Evet, bu benim arkadaşım zaten. Nasılsın Cem kardeş? İyiyim. Vladimir kardeş, sen nasılsın? Asıl adı Emre ama ben de tabii ki uyum sağlamak için böyle dedim. Şahin Tekten helal sana demiş. Sağ ol. Ve son olarak Pro'ların Pro ailesi devam demiş. Evet, devam edeceğim. Evet, başka soru kalmadı. Ben bir yıldır söz vermiştim. Bir yıl önce söz vermiştim daha doğrusu. Gerçekleştiremedim. Ama bu video ile gerçekleştirdim. Daha fazla videolar gelecek. Yeter ki abone olun. Ya da daha doğrusu abone olursanız sevinirim. Ve beğenirseniz de yine beni mutlu etmiş olursunuz. Takipte kalın, benimle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.